Merhaba, günümüz dünyasının o bitmek bilmeyen karmaşasını yönetmek için hem çok basit hem de inanılmaz derecede güçlü bir tekniği birlikte keşfetmeye ne dersiniz? O zaman hadi başlayalım. Gün içinde aklınızda sürekli bir şeyler dönüp duruyor, değil mi? Yapılacak işler, hatırlanması gerekenler, bir de üstüne herkesin sizden beklentileri var. Bütün bu bitmeyen listeler sizi de yoruyor ve bunaltıyor mu?
Peki, o zaman konunun derinliklerine dalalım. Yol haritamız oldukça net. Önce sorunu bir teşhis edeceğiz, sonra Toyota'dan gelen süper pratik bir çözümü tanıyacağız, bu çözümün arkasındaki bilimi anlayacağız ve en sonunda da bunu kendi hayatınıza nasıl kolayca uygulayabileceğinizi göreceğiz.
İlk durağımız problemin tam da merkezi. Hepimizin zaman zaman yaşadığı o bunaltıcı his var ya, işte o zihinsel dağınıklığa şöyle bir yakından bakacağız. Gerçekten de kafamız bir çöp kutusuna mı dönüşüyor? Daha hiçbir yere not almadan, ah yarın şunu yapmam lazım, sonra da bunu hallederim dediğimiz anda bütün o görevler zihnimizde birikmeye başlıyor ve kısa sürede bir fikir yığınına dönüşüyor. İşte bu benzetme durumu harika özetliyor. Zihinsel dağınıklık arttıkça tıpkı ağzına kadar dolu bir çöp kutusu gibi her şey birbirine giriyor. Neyin önemli, neyin acil olduğunu ayırt etmek imkansızlaşıyor ve bu da tabii ki strese yol açıyor. Yani meselenin kilit noktası tam olarak bu. Zihnimizdeki bu devasa iş yükünün görünmez olması, onu bu kadar bunaltıcı ve motivasyon kırıcı kılan şey aslında. Sadece o dağınıklığın yaydığı stresi hissediyoruz ama önümüzde net bir yol göremiyoruz.
Peki ya size desem ki tüm bu zihinsel karmaşayı çözmek için kadim bir yöntem var? Kulağa ilginç geliyor, değil mi? İşte şimdi spot ışıklarını Toyota'dan gelen bu antik çözüme, yani Kanban tekniğine çeviriyoruz.
Antik ve Japon. Bu iki kelime bir araya gelince kulağa oldukça gizemli ve güçlü geliyor, haklısınız. Ama işin aslı, bu tekniğin kökeni o kadar da eskilere dayanmıyor.
Kelimenin tam anlamı görsel pano ya da tabela. Ki bu, tekniğin özünü tek kelimeyle mükemmel bir şekilde özetliyor. Her şeyi görünür kılmak.
İşte işin aslı burada ortaya çıkıyor. Kanban binlerce yıllık bir bilgelik falan değil. Tam tersine yirminci yüzyılda Toyota fabrikalarında verimliliği arttırmak için geliştirilmiş parlak bir mühendislik harikası. Yani çözüm geçmişin tozlu raflarında değil, modern sanayinin tam kalbinde doğmuş.
Peki bu mühendislik harikası pratikte nasıl işliyor? Aslında bütün sistemin gücü, aklınızda tutması çok kolay olan iki temel prensibe dayanıyor. Görselleştir ve sınırla.
Temel bir Kanban panosu işte bu üç basit sütundan oluşur. Yapacağım sütununa aklınızdaki tüm görevleri dökersiniz. Üzerinde çalışmaya karar verdiğiniz bir görevi yapıyorum sütununa çekersiniz ve bitirdiğinizde de yaptım sütununa alırsınız. Gerçekten bu kadar basit.
Şimdi burası gerçekten çok kritik. Yapıyorum sütununun altın kuralı sınırlama. Yani aynı anda sadece bir, belki iki, hadi bilemediniz üç görevi bu sütuna taşımalısınız. Amaç ne? Dikkatinizi dağıtmadan tek bir işe odaklanmak. Peki ama neden? Çünkü bakın Ohio Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre insanların sadece ama sadece yüzde üçü etkili bir şekilde aynı anda birden fazla iş yapabiliyor. Geri kalanımız için aynı anda birkaç iş yapmaya çalışmak aslında verimliliğimizi yerle bir ediyor. Bu yüzden o sınırlama kuralı hayati önem taşıyor. Tamam, sistem basit ve mantıklı duruyor. Ama neden bu kadar iyi hissettiriyor ve neden gerçekten bu kadar etkili? Cevap, beynimizin çalışma şeklinde saklı. Gelin şimdi bu basit panonun ardındaki şaşırtıcı bilime hep birlikte bir göz atalım. Bir işi bitirip o post-it'i ya da kartı yaptım sütununa taşıdığınız o an var ya, işte o an beyniniz size küçük bir ödül veriyor ve serotonin salgılıyor. Bu kimyasal değişim kendimizi iyi ve sakin hissetmemizi sağlıyor ve bir sonraki göreve başlamak için bizi motive ediyor. Hani oh be deriz ya, işte o anın bilimsel karşılığı bu. Bir de madalyonun öbür yüzü var. bin dokuz yüz yirmilerde Rus psikolog Bluma Zeigarnik'in keşfettiği bu etki, yarım bıraktığımız işlerin zihnimizde neden sürekli bir yer işgal ettiğini, neden sürekli aklımıza takıldığını çok güzel açıklıyor. Bu benzetme durumu harika anlatmıyor mu sizce de? Yarım kalmış işler zihnimizde sürekli bir arka plan gürültüsü yaratıyor. Sürekli beni bitir diye bize seslenip rahatsız ediyorlar. Kanban ise bu işleri tamamlayıp o sivilceleri patlatma tatminini yaşamamıza olanak tanıyor. Bilimsel tarafını anladık, tekniği de gördük. Şimdi en keyifli kısma geldik. Bu güçlü sistemi kendi hayatınıza nasıl dahil edebilirsiniz? Çünkü Kanban'ın en güzel yanı tamamen sizin kurallarınızla oynaması. Bu tekniği uygulamak için öyle pahalı veya karmaşık bir araca hiç ihtiyacınız yok. Trello gibi dijital uygulamaları kullanabilirsiniz. Basit bir beyaz tahtaya renkli postitler yapıştırabilirsiniz. Hatta ve hatta sadece bir kalem ve kağıtla bile kendi panonuzu oluşturabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan sistemin kendisi, araç değil. Unutmayın, bu tamamen sizin panonuz. İsterseniz sütun sayısını arttırabilir, isimlerini değiştirebilirsiniz. Belki fikirler diye bir sütun eklersiniz veya yaptım demek yerine yaşasın, bitti dersiniz. Projelerinizi, zamanınızı, kısacası hayatınızı yönetmek için bu sistemi tamamen kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Artık aklınıza yapmanız gereken bir iş düştüğünde seçim sizin. O işin zihninizin görünmez karmaşasında kaybolmasına izin vereceksiniz, yoksa ona panonuzda bir yer açıp tamamlamanın getireceği o tatmin edici "oh be" anını mı yaşayacaksınız?